Burhaniye Mahallesi, geçmişle geleceğin kavşağında bir Anadolu hikayesi. Torosların eteklerinden bereketli Çukurova'ya uzanan yollardan biri seni Burhaniye'ye götürür. Burası öyle bir yer ki adı vakarla anılır, tarihi kökleriyle yüzyıllara dayanır. Adını büyük ihtimalle Osmanlı'nın saygın unvanlarından biri olan Burhan'dan alır. Delil, kanıt, hakikat ışığı anlamına gelen bu kelime sanki mahallenin karakterini de tanımlar gibi. Sakin, derin, içten ve köklü. Burhaniye nerede? Burhaniye Mahallesi, Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı, Çukurova'nın verimli topraklarında yer alan bir yerleşim yeridir. Ceyhan ilçe merkezine oldukça yakın olan mahalle, hem şehir hayatına yakınlığıyla hem de kırsal huzuruyla dengeli bir yaşam sunar. Toprakla yoğrulan bir hayat Burhaniye'nin en belirgin özelliği, bereketli toprakları ve üretken insanlarıdır. Burada yaşayan halkın büyük bir bölümü tarım ve hayvancılıkla geçinir. Ayçiçeği, buğday, mısır gibi ürünler yılın farklı dönemlerinde toprakla buluşur. Aynı zamanda narenciye bahçeleri, zeytinlikler ve küçükbaş hayvancılık da burada oldukça yaygındır. Mahallede tarım sadece bir geçim yolu değil, aynı zamanda bir kültürdür. Ekin zamanı imeceyle yapılan işler, hasat sonrası birlikte kutlanan küçük şenlikler, toprağa olan sevdayı ve emeğin kutsallığını gözler önüne serer. Nüfus ve toplumsal yaşam. Burhaniye Mahallesi'nin nüfusu diğer kırsal mahallelere göre daha yoğundur. Son verilere göre burada yaşayanların sayısı beş yüzü aşmıştır. Aile bağları güçlü, komşuluk ilişkileri sıcak, yardımlaşma ise mahallenin temel taşlarından biridir. Çocuklar toprakla oyun oynar, yaşlılar sabah kahvelerinde memleket sohbetlerine dalar. Burhaniye'de hayat yavaş ama huzurlu akar. Herkes birbirini tanır, acılar da, sevinçler de paylaşılır. Eğitim ve ulaşım. Mahallede eğitim alanında gelişmeler mevcuttur. Taşımalı sistemle çocuklar Ceyhan'daki okullara ulaşır. Eğitim konusundaki duyarlılık, ailelerin çocuklarına duyduğu umutla birleşir. Ulaşım açısından da hem özel araçlarla hem de toplu taşımayla kolayca erişilebilecek bir noktadadır. Kültür ve gelenekler. Burhaniye'de kültür, geçmişin izlerini bugüne taşıyan bir köprüdür. Düğünler hala davul zurnayla, halaylarla kutlanır. Bayram sabahlarında evlerin kapıları açık olur, sofralar bereketlenir. Yemek kültürü de bu bölgenin önemli hazinelerindendir. İçli köfte, sıkma, sarma ve etli pilav Burhaniye sofralarının vazgeçilmezlerindendir. Kışa hazırlık döneminde yapılan salçalar, kurutulan biberler ve kavanoz kavanoz reçeller kadınların üretkenliğini gösterir. Doğasıyla iç içe Burhaniye, düz ve geniş tarım arazilerinin ortasında yer alır. Havası temizdir, doğası sadedir ama cömerttir. Bahar geldi mi tarlalar çiçeklenir, gökyüzüyle toprak arasında bir ahenk kurulur. Doğal yürüyüşler, köy yollarında yapılan bisiklet turları, gün batımında tarlalara düşen o kızıllık. Hepsi birer tablo gibidir.
Adı gibi asaletli Burhaniye. Burhaniye'nin ismi Osmanlı döneminden kalma olabilir. Burhan kelimesi delil, hakikat anlamında kullanılırdı. Mahallenin geçmişi de bu anlamı doğrular nitelikte. Çünkü burası hakikatin, emeğin ve birlikteliğin en sade haliyle yaşandığı yerlerden biridir. Burhaniye'ye özel şiir, toprağın dilinden. Toprak konuşur Burhaniye'de usulca. Her karışında bir emek, bir dua. Güneşle uyanır başaklar seherde. Bir el dokunur tarlaya, bir gönül duaya. Bostanında biber, gönlünde sevda. Her evde kahkaha, her çayda muhabbet var. Giden döner, unutan hatırlar. Çünkü Burhaniye kalpte iz bırakır. Düğünler neşeli, bayramlar bereket. Küçücük bir mahalle ama sevgisi cihanı fethet. Bir bakarsın çiçeklenir bahçe, bir bakarsın gönlün yeşerir Burhaniye'de. Son söz. Bir gün yolun düşerse, Burhaniye Mahallesi hem geçmişi hem geleceği içinde taşıyan bir köy kimliğidir. Toprağın, emeğin ve sevginin harman olduğu bu yerde bir gün yolun düşerse bir bardak çay içmeden geçme. Çünkü Burhaniye dostlukla yoğrulmuş, yürekle yazılmış bir Anadolu masalıdır.